Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bugün çok önemli bir konuyu birlikte konuşacağız. Aile içi şiddet. Bu sadece haberlerde gördüğümüz bir başlık değil. Ne yazık ki birçok evde sessizce yaşanan, çoğu zaman gizlenen ama etkisi yıllar süren bir gerçeklik. Aile içi şiddet sadece fiziksel bir darbe değildir. Sıklıkla duygusal, sözel, ekonomik ya da psikolojik şiddetle başlar. Ve en tehlikeli yanı, şiddet çoğu zaman sevgi kılığına girer. Şöyle cümleler duyarsınız: Seni düşündüğüm için böyle davranıyorum. Sana zarar vermek istemem ama sen beni sinirlendiriyorsun. Sen olmasan ben bu hale gelmezdim. Bu cümlelerde şiddet var. Ama aynı zamanda manipülasyon, suçluluk ve utanç da var. Birçok kişi şiddet gördüğünü uzun süre fark etmez maalesef. Çünkü şiddet bazen gözle değil ruhla hissedilir. Bir insan her gün eleştiriliyorsa, karar hakkı yok sayılıyorsa, arkadaşlarından, ailesinden uzaklaştırılıyorsa, sürekli kontrol ediliyorsa, parası elinden alınıyorsa ya da hiç verilmiyorsa, bunların her biri şiddetin bir biçimidir. Bir evde özgürlük yoksa sevgi tam anlamıyla yoktur. Aile içi şiddet aynı zamanda bir döngüdür. Bir süre iyi davranılır, sonra yeniden kontrol, aşağılama, susturma tekrar başlar. Bu döngüde kişi kendini suçlu zanneder. Ben tetikledim. Ben konuşmasaydım böyle olmazdı. Keşke o soruyu sormasaydım. Şiddet gören kişi zamanla kendi benliğini yitirmeye başlar. Kendine güveni azalır. Bir karar veremez hale gelir. Bu da şiddetin görünmeyen ama derin izlerinden biridir. Şiddete tanık olan çocuklar içinse bu çok daha karmaşık bir tablo yaratır. Çünkü çocuklar anne babaları arasında geçenleri normal sanabilirler. Her evde oluyor sanabilirler. Ve büyüdüklerinde de ya şiddete yönelirler ya da şiddete maruz kalmayı sessizce kabul ederler.
Aile içi şiddet bir kişinin değil, bir evin ruhunu zedeler. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle şiddeti tanımayı öğrenebiliriz. Sessizlik içinde kalan kişilere neden susuyorsun diye değil, buradayım, seni görüyorum diyerek yaklaşabiliriz. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız ve kendiniz ya da bir yakınınız için endişeleniyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Şiddeti anlamak zor, anlatmak da zor. Ama imkansız değil. Türkiye'de Alo 183 sosyal destek hattı 7/24 çalışıyor. Ayrıca yerel kadın danışma merkezleri, belediye psikolojik destek birimleri, sivil toplum kuruluşları var. Yardım istemek utanılacak bir şey değildir. Aksine yardım istemek bir cesaret göstergesidir. Bu videoyu izliyorsanız ve şiddeti yaşamıyorsanız bile belki bir arkadaşınıza, bir komşunuza, bir çalışanınıza destek olabilirsiniz. Şiddetle mücadele yalnız mağdurun değil, toplumun sorumluluğundadır. Unutmayın, sevgi korkutmaz, sevgi susturmaz, sevgi kontrol etmez. Aile kişinin özgürce nefes alabildiği, büyüyebildiği bir yerdir. Eğer bir evde sürekli korku varsa, o evde şiddet vardır. Şiddet kader değildir. Konuşabilirsiniz. Bizler sizle konuşabiliriz. Yardım isteyebilirsiniz. Size yardım edebiliriz. Hayat yeniden kurulabilir. Ve bu değişim sizinle başlayabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.